Merhabalar herkese. Duygu Ecevit ERİMAN ben. Fethiye'den selamlar. Bugün size biraz kişisel gelişim alanındaki yolculuğum nasıl başladı ve Angels Akademi ile nasıl tanıştık ondan bahsetmek istiyorum. 16 yıllık bankacılık kariyerimden sonra Mart 2022 yılında o alandaki çalışmalarıma artık son verdim. Çünkü zaten son 1-2 yıldır psikoloji lisansına başlamıştım. İşte NLP, EFT, regresyon, hatta numeroloji alanlarında bioenerji, kozmik enerji gibi birçok alanda eğitimler almıştım. Neden bu kadar farklı alanlarda eğitim aldım derseniz de hani ruhum hep bu alanda ilerlemem gerektiğini, bir şekilde şifaya kanal olmam gerektiğini söylüyordu ve hani bir nevi karşıma ne çıkıyorsa, hissiyatım hangi alandaysa, doğru hissediyorsam o alanda eğitimlere evet dedim. Farklı akademilerden, farklı kişilerden. Şimdi de geldiğim noktada bu alanlarda uzmanlaşarak eğitmenlik verme yolunda ilerliyorum bireysel olarak. Bazı akademilerle de çalışmam vardı. Ama şöyle bir durum oluyor. Mutlaka sizler de yaşamışsınızdır. Yani evet, birçok alanda eğitim alıyorsunuz birçok kişiden ama hep böyle ya bunun bir üst tık ne olabilir? Yani bunun bir üstü ne olabilir? Ya da böyle içimde sanki hala eksik bir şeyler var. Ben bu alanda uzmanlaşıyorum, bu alanda derinleşiyorum ama hani daha doğru yer acaba benim için neresi olabilir gibi bir soru işaretiniz oluyor. En azından ben de öyle olmuştu. Belki bu duygu hepimizde ortaktır. Tabii bunu sadece düşünerek çözemiyorsunuz. Biraz kervan yolda dizilir. Yola devam etmeniz gerekiyor. Bazı şeyleri yolculukta öğreniyorsunuz. Bu noktada <laughs> Angels Akademi ile yine adım melek olan, Huriye olan annem vesilesiyle tanışmış oldum. Yani annemin bana özellikle sen madem bu alanda ilerlemek istiyorsun, hele ki eğitmenlik alanında, buradan geçmen gerekiyor ya da burada öğreneceğin şeyler var demesiyle ben <laughs> anne sözü dinledim. Çünkü daha önce tanımıyordum Maria hocamızla Ayhan hocamızı. Takip etmeye başladım, eğitimleri almaya başladım ve yaklaşık bir aydır da ailenin içindeyim. İyi ki de içindeyim. İyi ki Maria hocamız, Ayhan hocamız ve ailedeki herkes varlar. Buradaki samimiyet çok güzel, katkı çok güzel. Hani bunu birçok farklı akademilerde, farklı eğitimler almış biri olarak da, dışarıdan gözlem yapabilen biri olarak da söylüyorum. Samimiyetleri çok harika. Gerçekten aile hissi var. Şimdi bu alan o kadar artık spiritüel konular kirlendi ki hem bu alanda çok bilgisi olmayanların çok maddi kaygılarla yaptığı hem de çok verdiği katkının sorgulanabildiği bir alan haline geldi. İnsanlardan muazzam paralar alınıp çok hayatında etki ve dönüşüm sağlanılmayan şeyler yaşanıyor.
Biraz daha vicdanlara kalan bir alan olmuş oldu bu konular. Ama gerçekten bunu kalben, güven vererek, samimiyetle, Allah diyerek, Allah dostlarıyla icra eden, öğreten ve bunu paylaşarak çoğaltan bir ekip kurdukları için, bizleri de buraya dahil ettikleri için ben onlara çok teşekkür ediyorum. Bunun da kendi adına çok ulvi bir görev olduğunu düşünüyorum. İnşallah benim gibi diğer bu akademiden de eğitim alan herkes sahada harika uygulayıcılar olur. Akademi içinde harika eğitmenler olur. Ki benim <laughs> niyetlerimden biri de bu. 7 yıldızın sahibi olarak inşallah burada da eğitimler yolculuğunda devam edebiliyor olmak. Ben de bunu şimdi tüm alanlarda, tüm zamanlarda, tüm mekanlarda şimdi şu anda ifade etmiş olayım, mühürlemiş olayım bu videoyla beraber niyetimi. Allah'ın izni ve yardımıyla. Yani bu bir yolculuk. Evet, herkes demek ki buraya gelebilmek için farklı kişisel gelişim alanlarından, yollarından geçmek gerekiyor. Bazen şu sorgulama da oluyor. Olmuştu daha doğrusu. Benim aldığım o kadar farklı eğitim var. Yani şimdi onları bir kenara bırakacağım ve burada bambaşka bir yola gideceğim. Ama bu şu gerçekten insanın kalbini tatmin eden bir cümle. Bizlerin ocaklıktan başka farklı bir enerji alanına, kanalına veya farklı bir disipline ihtiyacımızın olmadığı gerçeği. Çünkü bu zaten bize Yaradan'dan verilmiş. Bizim sadece bunu aktive etmemiz gerekiyor. Bunu anlamamız, kullanmayı bilmemiz gerekiyor. Bunun haricindeki tüm disiplinler belki bizim bunu fark etmemiz için bu yola girdiğimizde ve buraya varabilmemizde bize katkı sağladı. Bizi buraya doğru ittirdi. O yüzden onlar da iyi ki varlar. Yani bugüne kadar karşılaşmış olduğumuz herkes, aldığımız farklı eğitimler ya da bilgiler. Doğrusu da var, yanlışı da var. Yanlış kişilere de gittik, eksik yanlış eğitimler de aldık belki ama sonuç buraya varıyor olduktan sonra oradan neyin ne olmaması gerektiğini belki anlamak adına bu yolculuk da çok keyifliydi. Benim adıma öyle. Benimle birçok kişinin belki aynı duyguları paylaştığını hissediyorum. Burada Maria Hocam'la, Ayhan Hocam'la birlikte olmak çok keyifli. Daha onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. Daha kendimizden öğreneceğimiz, kendimizi anlayacağımız çok şeyimiz var. Bu da güzel bir aile içerisinde hep beraber birlikte daha da çoğalarak mümkün. Hepinizi öpüyorum. Selamlar. İnşallah daha nice nice zamanlarda birlikte olacağımızı umut ediyorum ve bunu hissediyorum.